Arkadaşlar, Niğde'nin Kanatlı kasabasındayız. Bebek mezarı yapıyoruz. Bu videoda sizlere bebek mezarı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Daha önceden mezarın her şeyini hazırladık. Şu şekilde kasasını hazırladık. Şu şekilde üst küpeştesini ve baştaşını hepsi hazır mezarın. Sadece montajı kaldı. Ufak mezar olduğu için onları atölyenizde hazırlamanız iyi olur. Parçaları tek tek kaldırıyoruz.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ek yerlerine polyester sürüyoruz arkadaşlar.
Mezarımızın daha iyi tutmasını sağlıyor. Ben zaman zaman kesiyorum videoyu. Mesela birkaç dakika bunun donmasını bekleyeceğiz. En az bir 15 dakika harcın çekmesini bekleyeceğiz. Bu tür şeyleri boşuna çekmek istemiyorum. Şimdi çekmesini bekleyeceğiz. Kasayı bu şekilde koyduktan sonra arkadaşlar şirketleri dizeceğiz içine. Bakın şu şekilde yakından göstererek şirketler şu şekilde konacak. Araya birazcık boşluk bırakılacak. Bu araya harç dolduracağız. Durduk şimdi. Biz ufak mezar da olsa mezarlarımın iç kısmına muhakkak çivi atıyoruz arkadaşlar. Size tavsiye ederiz. Bu çivi ve dışındaki güzel görünüm için boncuğu muhakkak mezarlarınıza uygulayın. Bu minik bebek mezarı 40 santim yüksekliğinde, 45'e 80 uzunluğunda.
Onluk pirket kullanıyoruz mezarımızda. Sadece baş taşının geldiği yere 15'lik pirket kullanıyoruz. Bu şekilde pirketlerimizi dizdikten sonra bakınız harcımız şöyle göster kızım. Buraya yakından göster. Harcımız bu şekilde su gibi cıvık, çimentosu bol bir harç. Yani cıvık olacak ki şu şekilde döktüğünüzde aralara komple çimento inecek arkadaşlar. Plastik çekiçle hafiften dokunarak boşluk kalmamasını sağlayabilirsiniz. Bu uygulamayı mezarın iç kısmı tamamen dolana kadar sürdürüyoruz.
3 yıl önce vefat etmiş bu bebeğimiz. Tabanı sağlam. Oldukça sert tabanı. O yüzden çok fazla beton atmaya gerek yok arkadaşlar. Birazdan bunun ablası diğer mezarı yapmaya gideceğim. Yine çocuk. O da 1,5 yaşında vefat etti. Sevdiğim bir arkadaşımın torunları. Allah'ın kimseye evlat acısı yaşatmasın. Çok zor bir durum. Yani adam, babanız ölüyor, yetim diyorlar. Anneniz ölüyor, öksüz diyorlar. Karınız, kocanız ölüyor, dul diyorlar. Bunlara bir isim verilmiş ama evladın öldüğünde buna bir isim yok. O kadar büyük acı ki bu acıya maalesef bir isim verilemez. Allah'ım kimseye evlat acısı yaşatmasın. Amin diyelim. İşimize devam edelim. Üst peşteleri koyacağız. Şu kısmı biraz çukur bıraktık. Baş taşının geleceği yer arkadaşlar. Üst peşteyi birleşik getirdik. Bakın şu şekilde çivi attık. Çünkü mezarlarda en büyük sorun bu küpeştelerin ayrılması arkadaşlar.
Şöyle nerede? Alttan bakarsanız mezarımızda boşluk kalmayacak şekilde küpeşteyi koyun arkadaşlar. Daha sonra o ufak tefek çizgi olan yerlere de derz süreceğiz. Şu kısmı derz ya da beyaz çimentoyla dolduruyoruz arkadaşlar. Bu kısımlara ise polyester sürüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Derz komple donup taşın çıkmasını engelleyecektir. Ama derz donana kadar rüzgara veya işte kazayla değen birisinin bozmasına karşılık polyesterle şu uçları tutuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de teraziyle eğriliğini doğruluğunu kontrol edelim. Donana kadar bu şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. Mezarımızın suluğunu yapıştırdık. Macununu da çektik. Mezarımız tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.